Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar sizlerle beraberiz. Silsiletü'l-Lisan derslerine devam ediyoruz. Evet, e, Silsiletü'l Lisan'ın e, başlangıç kitabının ikincisinin e, genel alıştırmalarındayız. Şu an bir beş e, üniteler arasındaki genel alıştırmaları beraber işleyeceğiz. Evet, şöyle ekranımıza gidecek olursak Tedribatu amme e, bir demiş tasaffuhut ders. Evet, doğrudan alıştırmalara giriyoruz. Evet, birinci alıştırmamız sahihil hata'e fil cümelil atiyeti. Evet, gelen cümlelerdeki e, yanlışları, hataları düzelt demiş. Bakalım ne gibi hatalar var. Tabii işlediğimiz e, konularla ilgili bu hatalar olacak. E, ona göre e, değerlendirelim. E, zehebe birincisi zehebe Muhammedun el hadikate. Evet, zehebe Muhammedun el hadikate. Muhammed bahçeye gitti. Evet, burada gözümüzü hemen zehebenin ila harfi ceriyle kullanıldığı aklımıza geliyor. Hadika e, ilel hadika şeklinde olması gerekiyor. Zehebe müteaddi bir fiil değil, lazım fiil ve ila ile kullanılmakta. İkide ise e'addet su'ade et-ta'amu. Evet, Suat yemeği hazırladı demek istiyor. Ama harekelere bakarsak, yani irabına, e, sanki yemek Suat'ı hazırladı gibi olmuş. Ama böyle bir mana olamayacağına göre e, fail olan Suat, Suadu, nesne olan taam ise e, fetalı bir şekilde olması gerekiyor. E'addet suadu et-ta'ame şeklinde düzeltiyoruz. Üçte ketebe abidun risaletün demiş. Evet, burada abidun fail merfu, bir damme, yazan kim? Abid. Ama risaletün de sanki yazan kişi veyahut da abidün sıfatı gibi. Tabi mektup abidi gibi bir şey olmayacağına göre burada kastedilen Abid isimli kişinin bir mektup yazdığı. Neyi yazdı? Risaleten mektup yazdı. Dolayısıyla burada arkadaşlar risaleten mef'ulün bih mansup bil fetha olması gerekiyor. Dörtte kad nezhebu ilel haflete fil mesa. Evet, kat muzarin önünde ihtimal, mazinin önünde kesinlik katıyordu. Gidebiliriz. Neye? E, partiye.
Kutlamaya. Tabi ile arkadaşlar harfi cer. İrabı nasıl etkiliyor? Mecrur bir kesra şeklinde etkiliyor. Dolayısıyla buradaki fetha kesraya dönmesi gerekiyor. Evet. Beşte ise ahbara artı hüve artı ene. Yani buradaki fiil haber vermek, fail hüve ve mef'ul ene. Yani o bana haber verdi diyeceğiz. Eşittir ahbaraye gibi bir durum ortaya çıkmış. Doğrusu ne? Ahbarani. Neden arkadaşlar? Evet, burada ahbara y'yi eklediğim zaman ahberi gibi bir şeyle karışabilir veyahut da ahbara mazi fiil e, mebniyün alel fetihtir. E, dolayısıyla y geldiğinde onu ahberi diye yumuşatabilir. Burada o karışıklığı önlemek için nunul vikaye dediğimiz ahbarani, yani y ile ra arasına koyduğumuz bir nun. Evet, i'rapta yeri olmayan sadece e, fiille e, zamiri birbirinden ayırt etmek için, korumak için kullandığımız nunul vikayeyi kullanırız. Ahbarani. Evet, altıda ise emcedu ve sa'idun ihtara'u, icat ettiler. Evet, burada iki kişiden bahsediyor ama burada çoğul var. Dolayısıyla ihtara'a şeklinde düzeltmemiz gerekiyor. Cihazen müfiden, faydalı bir cihaz icat ettiler. yedide ise taamül gâdâi cahizen ya Salim. Evet, Salim'e öğle yemeğin hazır olduğunu söylüyor. Taamül gâdâ nedir? Müpteda ise cahizde haberse haber merfu bir damme şeklinde olması gerekiyor. Sekizde ise hume saferu. Evet, müpteda haber arasında uyum gerekiyor sayı ve cinsiyet yönüyle. Burada hüme iki görüyoruz ama saferu çoğul görüyoruz. Dolayısıyla burada safara şeklinde ila büldanin muhtelife yapmamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde ilk alıştırmamızı tamamlıyoruz. Evet, ikinci alıştırmaya geçtiğimizde müteaddi fiilin altına bir çizgi koy demiş, bir çizgi çek demiş. Diğerini ise iki çizgi çek diyor. Tabi burada müteaddi lazım. Fiillerin nesneleri bakımından e, ikiye ayırıyoruz. Müteaddi ve lazım diye. Müteaddi geçişli, lazım geçişsiz. Yani geçişten kasıt nesne alan, geçişsizden kasıt nesne almayan Evet, buna göre belirleyeceğiz. Birincisi istihamme hamden, hamdan yıkandı. Evet, yıkanmak fiili arkadaşlar lazım fiildir. Nesneye etkisi yok. Yani nesnesi yok. İkide ise gasale Halidün melabisehu. Halid elbiselerini yıkadı. Neyi yıkadı? Melabisehu mef'ul bi mansup bil fetha. Burada geçiş var. O zaman müteaddi diyoruz. Üçte ise ittasalet Hindu bi ceddiha derken evet, Hint dedesini aradı. Evet, ittasale bi ile kullanılır arkadaşlar. E, Türkçe mantığıyla düşünürsek müteaddi düşünebilirsiniz ama bir harfi cer Arap bunu lazım fiil olarak saymış. Dörtte ise vasale reis ila medinetine. Evet, başkan şehrimize vardı. Vasale ile. İlale olduğuna göre dolayısıyla lazım fiil. Beşte tatavvarat vesailül ittisal fil asril hadis. Evet, modern asrımızda e, iletişim araçları gelişti diyor. Gelişmek arkadaşlar nesne almayan. Evet, gördüğünüz gibi sadece failimiz var. Dolayısıyla bu da lazım fiil olarak not alabiliyoruz. Altıda da'a ebi estikâehu ilel hafleti. Evet, babam arkadaşlarını partiye kutlamaya çağırdı. Çağıran kim? Babam. Kimi, neyi, neye, kime sorularına cevap nesneyi veriyor. Burada estikâehu nesne olduğuna göre cevabımız müteaddi olacaktır. Yedide tekellemet Zeynebu ma'a üstâziha. Zeynep hocasıyla konuştu derken burada tekelleme ma'a. Evet, bu da lazım fiil olduğunu görüyoruz. Sekizde semi'a Samirun savten gariben. Samir duydu neyi? Tuhaf bir sesi. Ne duydu? Evet, tuhaf bir sesi duydu. Dolayısıyla bu da geçiş var. Müteaddi olarak yapıyoruz. Dokuz cemaati tıfletu el'abeha. Evet, kız çocuğu oyuncaklarını topladı. Cemaani topladı arkadaşlar oyuncaklarını. Dolayısıyla geçiş var. Müteaddi diyoruz. Onda ise se'elel muvazzafune el müdir anir ratib. Evet, memurlar müdüre maaşı hakkında e, soru sordu. Veyahut da se'ele istedi. Ama burada sordu gibi geliyor. Evet, kime arkadaşlar? Müdira bakın. Nesne var. Dolayısıyla müteaddi fiil olarak bunu cevaplandırıyoruz. Evet. Üçüncü alıştırmaya geçecek olursak Üktüb damirel muttasilel münasibe mekâne damirel munfasil. Evet. Şurada munfasıl olarak verilen zamiri fiilin içine muttasıl olarak yerleştiriyoruz. Yani fail zamiri olarak yapıyoruz. Evet, bir de Celese hüm tahdeş şeceret. Onlar ağacın altına oturdu diyeceğiz. Dolayısıyla hüm mazi fiilin içine vavul cema'a olarak e, geçmesi gerekiyor. Celesu. İki, rakibe hiye el hafilete. Evet, burada hiye rakibet yani ta te'nis olarak geçer. Tabi elif lamlı kelime ile birlikte okunursa geçişte rakibetil hafile şeklinde okumamız gerekir. Üçte ise şahede nahnu el mübarete ems. Biz dün maçı izledik derken nahnu na olarak girer. Şahedne. Dört, safera entum ilel mağrib. Ve siz Fas'a gittiniz. Mağrib aynı zamanda akşam vaktiydi. Evet, burada entüm safertüm şeklinde e, muttasıl zamir olarak gelecektir. Lebise hünne. Evet, o bayanlar güzel elbiseler giydi diyeceğiz. Hünnenin nununu alıyoruz. Fethalı nunu lebisne şeklinde yapıyoruz. Haracı altıda harace çıktı o iki erkek. Fil mesela geceliğin, evet, iki anlamına gelen elifül isneyni yazıyoruz. Yedide semi'a ene, ben duydum güzel bir şiir. Ene tü olarak gelir. Semi'tü şeklinde yapıyorum. Sekizde ise laibe entüme bir şatranç. Siz ikiniz satranç oynadınız. Laibtüme şeklinde zamir fiilin içine yerleşiyor. Dokuzda dahale huve ilel funduk. Evet, huve gizli zamir olarak geliyordu. Doğrudan karşılığı olmayan bir zamir. Hiye'de olduğu gibi dahale dahale olarak kalıyor. Onda ise kabile, o iki bayan daveti kabul etti derken erkeğinden farklı olarak arkadaşlar neredeydi? Hüme. Evet, sadece elif değil, T ve elif getirerek yapabiliyoruz. Evet, bu alıştırmayı tamamladıktan sonra bir diğer alıştırmamıza geçebiliriz. Burada da müptedanın altına bir çizgi, haberin altına iki çizgi koy demiş. Birinci cümlede tilke sahatul ursi. Evet, şu düğün sahasıdır. Evet, genellikle arkadaşlar işaret zamirleri karıştırılır. İşaret zamirlerinde arkadaşlar kendisinden sonra marife bir isim yoksa bunu tek başına alırız. Ama marife isim varsa marife isimle birlikte değerlendirmemiz lazım. Burada baktığımda kendisinden sonra nekre bir isim geldiğine göre tilke işaret ismi diyoruz. İsim olduğuna göre müpteda, sahatül ursi ise saha kısmı haber. Evet, urs arkadaşlar isim ve sıfat tamlamalarının tamlayan ve sıfat kısımları cümlenin ögesine dahil değildir. İleride bunu Yani urs gibi kelimeleri tamlamanın ögesi olarak işleyeceğiz. Türkçe mantığıyla düşünürsek haber düğün alanı olurdu ama Türkçe olarak düşünmüyoruz. Arapça olarak sadece saha kelimesi haber olarak değerlendiriliyor. İkide derracetü şurtiyye kaviyye. Evet, polisin bisikleti. Et derrace müptede merfu biddamme oluyor müptedamız. Şurtiye ise derracenin ismi olduğu için, tamlayan ögesi olduğu için bu ögelendirmede yer bulamıyor. Kaviye ise haber merfu biddamme olarak karşımıza geliyor. Üçte Şeyhül Mahşiyye lezizün. Evet, Şeyhül Mahşi diye meşhur bir yemeğimiz vardı. E, dolmanın kralı der gibi. Evet, burada yine tamlama olduğu için sadece şeyh kelimesi müpteda merfu biddamme, leziz ise lezizdir. Haber merfu biddamme olarak yapıyoruz. Dörtte ise haulâ ulema. Evet, yukarıdakine bir örnek. E, işaret zamiriyle kendisinden sonra nekre gelirse tek başına değerlendiriliyordu ama işaret zamiri kendisinden sonra eliflamlı bir kelime geldiği için bir bütün olarak alıyoruz. O alimler. Bunları birbirinden koparmıyoruz. Haulâi müpteda alıyor. Uleman irabını ise ileride göreceğiz. Meşhurun ise haber olarak karşımıza geliyor. Beşte kal'atu sayda kadime yine tamlama. Tamlamanın ilk ögesi müpteda merfu biddamme, kadime ise haber. Altıda nahnu etfalun hadiun. Nahnu müpteda, etfalun haber, hadiun ise sıfat olduğu için şimdilik değerlendirme dışında kalıyor. Yedide hâzâni mümessilâni ma'rufân. Evet, yine ismi işaret geçmiş. Kendisinden sonraki kelime marife olmadığı için buradan ayırıyoruz. Bu ikisi yani müpteda, mümessilen oyuncudur, haber. Bu sıfat olduğu için ögelendirme dışında kalıyor. Sekizde ise ettedhinu sebebun likethirin minel emrat. Evet, sigara içmek yani müpteda nedir? Sebeptir. Gerisi doldurma. Gerisinin irabını ileride göreceğiz. Evet. İlk bölümü bitirdik. Arka sayfaya geçiyoruz. Üktüp harfel cerril münasip. Evet, uygun harfi ceri yazmamız isteniyor. Yümerzu kesirun minen nas. İnsanların birçoğu ne yapar? Riyadatel ceri. Koşu sporu yapar. İkide vakaftü. Durdum.
E, sathil bina. Evet, binanın yüzeyinde. Dolayısıyla ala yapabiliriz. Ve nazartu, nazara bir yere bakmak, nazara ile denize baktım diyebiliriz. Üçte tehaddesel müzi'u. Evet, sunucu. Sunucu konuştu. El emrat, hastalıklar hakkında. Dolayısıyla an. Anil emradilleti tusebbibuha eşi'atü şems. Güneş ışınlarının sebep olduğu hastalıklar hakkında konuştu. Dörtte yine kesirun minen nas ifadesini görüyorum. Yufaddilune sefer, yolculuğu, yolculuğu tercih eder. Bir kıtar, trenle. Beşte sabah Ahmet, Ahmet yüzü nerede? Fil bahri, denizde. Altıda es-seyyaratul vakıfetü. Evet, şurada duran araç li Hüseyin'in, Hüseyin'e aittir derken lamı kullanabiliriz. Evet, burada ise imle'il cedvelil ati kema fin nemuzec. Evet, el cümle el fi'lu damirul faili damirul mef'ulü bih şeklinde ayırmışız. Yani burada fail olan zamirle nesne olan, yani özne olan zamirle nesne olan zamiri fiilden söküp alacağız. Yani burada tek bir kelime gibi görünen ifade, ki bu bir cümledir aynı zamanda, üç parçadan oluşuyor. Buna göre diğerlerini de dilimlere ayırmamız gerekecek. Ekelnehe derken, evet, ekele yemekten, ne o bayanlar yedi. Neyi? Onu yedi. Ne burada e, fail, he ise e, mef'ul olarak geliyor. Evet, ne ve na farkı, ses farkı var. Evet, üçte ahberuhu, onlar onu haber verdi derken ahbera kim verdi? Vavul cema'a ve hü, onu. Evet, secenehum, o onları hapsetti. Secene, tabi burada gizli zamir var. Zamir müstetir. Kimi hapsetti? Onları hüm şeklinde yapıyoruz. Ekramuhunne. Evet, onlar onları ikram etti. Birisi vavul cema'a, birisi de hünne şeklinde karşımıza geliyor. Evet, rabihtum rabihtuhume. Evet, burada ben onları kazandım, o ikisini kazandım derken tü burada zamir failimiz, burada ise hüme mef'ul zamirimiz olarak karşımıza geliyor. Evet, son Bölüme doğru ilerlerken bir diğer alıştırmamız üktüb damiral mef'ulül bih el münasip fil ferah. Evet, boşta uygun e, nesne zamirini yaz demiş örnekte olduğu gibi. Velid saade. Evet, hüve parantez içinde bunu mef'ul nesne haline getiriyoruz. Velid saadehu ona yardım etti. O yardım etti değil, o ona yardım etti. Neyde? Çantaların taşınması konusunda. Evet, bir de Leyla kabelet hüme fil mahatta. Evet, hüme zaten değişmiyor. Kabelet hüme şeklinde yapabiliyoruz. O o ikisiyle görüştü. Evet, ikide Macid istakbele entünne. Evet, o sizi karşıladı diyecek. O zaman entünneyi uyarlamış olmamız gerekiyor. İstakbele künne şeklinde yapıyoruz. Üçte sarat kelle, kellemet. Evet, benle konuştu. An hayati, hayat hakkında benle konuştu. Tabi vavül vikayı unutmuyoruz. Kellemetni şeklinde benle konuştu diyoruz. Dörtte ise el ümmü kabbelet hünne bihanen. Hünne zaten bitişik ayrı değişmeyen bir zamir. Ee, onları öptü şeklinde söylüyoruz. Beşte ise şahettü. Evet, sizi izledim. Şahettüküm şeklinde yapıyorum. Altıda iştaraytü. Ben satın aldım. Hiye onu minel ma'rid sergiden. Evet, arz yapılan, sunum yapılan yer sergi anlamına geliyor. Ma'rid. Evet, yedi ise seelet. Ente sana sordu. Seeletke şeklinde konferansta sana sordu. O sana sordu diyoruz. Sonuncusu ise Muhammed alle Muhammed siz ikinize öğretti. Allemeküme şeklinde yapıyoruz. Allemetti, kallemetti oradan geliyor. Evet. Bir diğer alıştırmada ise istahdimil kelimatil atiye fil cümelil müfide. Evet. Hudu. Evet. Bir savap tagri de e, tairi el muhabbe el hudu gayru mevcut fi gurfeti. Hel tesma'un tagridetu el usfur tagridetu el tair. Evet. Tagayyara tagayyara. Evet. Tetegayyeru tetegayyerul ecva bisuhule fi hadhihi eyyam. Evet. Asimetü Türkiye Ankara nestemti'u bil arabiyye mugan muganniye.
Evet, muganniye Sertab Erener. Evet, Sertab Erener muganniyetün. Mudahhin, el mudahhinun mudirrun havlehum. Yu'zi, evet. Et-tedhin yu'zi cismel insan. Yuheddiyu el Kur'an istimauhu yuheddiul a'sab gibi cümleler kurabiliriz. Evet, burada ise i'rab alıştırmamız var. A'rif ma tahtahu hat fil cümel atiye. Altı çizili kelimeyi i'rab et demiş. Bir de el med'uvun tenavelu ta'amen şehiyyen. Evet, davetler lezzetli bir yemek yediler derken burada tenavelu vavul cema'a ne olmuş arkadaşlar? Fail olmuş. Aynı zamanda zamir bitişik e, zamir olarak gelmiş. Ne yediler? Taamen. E, bu da mef'ulün bih mansup bil fetih olarak karşımıza geliyor. Kilet tilfazü fi gurfetül culus, televizyon oturma odasında derken fi harfi cer, gurfe ise ismi mecrur bir kesre olarak geliyor. Üçte ise entüm cunudun akuya, siz kuvvetli askerlersiniz. Entüm müptedadır. Zamir olduğu için muğrab değil, mebnidir. Dolayısıyla zamir munfasıl dememiz yeterli. Cunudun ise onun haberi, bu muğrab olduğu için merfu kelimesini kullanıyoruz. Merfu biddamme şeklinde yapabiliriz. Evet, bu şekilde ikinci başlangıç kitabının ikincisinin ilk beş ünitesine ait genel alıştırmaları tamamlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.